Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelimiz var arkadaşlar. Yapılışı çok kolay, görüntüsü ise bir o kadar çok güzel. Hep birlikte harika bir model yapalım bugün. Hemen modelimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle modelim gerçekten çok çok güzel, yapılışı çok kolay, çok da çabuk ilerliyor arkadaşlar. Bebeklerimiz için kullanabileceğimiz, kendimiz için kullanabileceğimiz, eşimiz için bile yapabileceğimiz harika bir model. Rahatlıkla herkesin öğrenebileceğini düşündüğüm çok basit, çok çabuk ilerleyen bir model. Arkası böyle, ön yüzü ise bu şekilde arkadaşlar. Hırkalarda rahatlıkla kullanabiliriz. Bere yapmak istiyorsak onda rahatlıkla kullanabiliriz. Gerçekten çok güzel, esnek, kışlık yapabileceğimiz harika bir modelimiz arkadaşlar. Evet, hemen e, modelimize geçelim. Hemen göstermek istiyorum modelimi. Şişlerimi ve ipimi hazırladım. İlmeklerimi attım. Bir ters bir düz şeklinde küçük bir lastik yaptım arkadaşlar. Sizler de lastiğinizi hazırladıysanız hemen başlamaya yapmaya başlayalım. Modelimizi kurmaya başlayalım. Modelimiz üç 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 diye devam ediyor arkadaşlar. Her üç model, her üç ilmek bir model arkadaşlar. Hemen başlıyorum. İpimiz karşıda olacak. İlk ilmeğimi boş aldım. İkinci ilmeğimi ise düz ördüm. bir, iki, üç tane ilmek görüyorum şu anda. üç tane ilmeğimi ayırdım. Birinci ilmeğimi örüyorum. <clears throat> İpim karşıda olacak şekilde birinci ilmeğimi ördüm. Daha sonrasında ortadaki ilmeğimi atladım ve en sondaki ilmeğimi ördüm. Daha sonra ortadaki ilmeğimi ördüm. Tekrarlıyorum. Birinci ilmeğimi ördüm. Ortadaki ilmeğimi atladım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. En sonunda da ortadaki ilmeğimi örüyorum. Tekrarlıyorum. Birinci ilmeğimi ördüm. Ortadaki ilmeğimi atladım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Sonra da ortada bıraktığım ilmeğimi ördüm. Üç ilmeği şöyle ayırıyoruz. İlk ilmeğimizi ördük. Üçüncü ilmeğimizi ördük. Daha sonra da ortadaki ilmeğimizi ördük.
Bu şekilde. Hemen yine tekrarlayalım arkadaşlar. üç ilmek ayırıyoruz bakın. Birinci ilmeğimizi örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra ortadaki ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Bu arada ipimiz sürekli karşıda arkadaşlar. Kesinlikle ön tarafa almıyoruz ipimizi bu sırada. İlk sırasının kurulumu bu şeklinde. Tekrarlayalım. İlk ilmeğimizi örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizi ikiye atlıyoruz. Üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonrasında geri dönüp ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Ve kenarda kalan ilmeğimizi de düz olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. İlk sıramız bu şekilde kuruldu. Modelimizin ikinci yüzü, ikinci sırası ve arka yüzündeyiz. İpimiz karşıda. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örmeye devam ediyoruz. Tamamını ters olarak örelim arkadaşlar. İlmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. İki sıradan oluşan bir model. Önden modelimizi kuruyoruz. Arkadan modelimizi tamamlıyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırayı tamamladık. Yeniden birinci sırasına geçiyoruz. Her bir düze geldiğimizde yeni modeli kuruyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi yine boş aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve modelimin başlangıcı olarak birinci ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi atladım. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. İpimi birazcık uzattım. Daha sonra ikinci ilmeğimi örüyorum. Devam ediyoruz. üç ilmek ayırıyoruz bakın. İlk ilmeğimizi ördük. İkinci ilmeğimizi atladık. Üçüncü ilmeği örüyoruz. Daha sonrasında ikinci ilmeği ördük. İkinci modelde bile kendini hemen gösteren bir model. Çok basit bir model. üç ilmek ayırıyoruz bakın. İlk ilmeğimizi ördük. İkinci ilmeğimizi atladık. Üçüncü ilmeği ördük. Birazcık uzatıyoruz onu. Esnek kalıyor. Daha sonra ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Bu e, sırada kesinlikle modelin ön yüzündeyken ipimiz karşıda arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, ön tarafa almıyoruz. Karşı tarafta ipimiz. Yine aynı şekilde bakın üç ilmek ayırdık. Birinci ilmeğimizi düz ördük. İkinci ilmeği atladık. Üçüncü ilmeği örüyoruz.
Birazcık uzatıyoruz. Daha sonra ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar ilk ilmeğimizi ördük. İkinci ilmeği atladık. Üçüncü ilmeği ördük. En sonunda da ikinci ilmeği örüyoruz. Tekrarlıyoruz. Birinci ilmeği ördük, ikinci ilmeği atladık ve üçüncü ilmeği ördük. En sonunda da ikinci ilmeği örüyoruz ve çıkartıyoruz şişimizi. Sonda kalan ilmeğimizi de ördükten sonra ikinci modelimizi arka yüzünden ördükten sonra tamamlıyoruz. Hemen arka yüzünden bütün ilmeklerimizi ters örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde ipimiz karşı tarafa gitmiyor ve bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. İki sırada tamamlanan bir model. Hemen sıramı tamamlayıp modelimi göstereceğim. Çok küçük olmasına rağmen modelimiz kendini gösterdi ve gerçekten hem çok kolay hem çok da güzel. Modelimizin arka yüzünden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzünden görüntüsü ise böyle arkadaşlar. Bir model daha yapalım. Modelimiz iyice belirginleşsin. Hemen tekrarlıyorum. İlk ilmeğimi boş aldım. Hemen yanından bir tane düz ilmeğimi yaptım. üç ilmeğimi ayırıyorum. Kesinlikle başta iki tane kenar ilmeğimiz olmalı. üç ilmeğimi ayırdım. Birinci ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeği atladım. Üçüncü ilmeği ördüm ve uzattım. Daha sonrasında ikinci ilmeği ördüm. Tekrarlıyorum. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi atladım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak ördüm ve uzattım. Daha sonra üçüncü ilmeğimi ördüm. Birinci ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeği atladım. Üçüncü ilmeği örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeğime geri döndüm ve onu da ördüm. Birinci ilmeği örüyoruz. İkinci atlayıp üçüncü örüyoruz. Sonrasında da ikinci ilmeğimizi geri dönüp örüyoruz arkadaşlar. Şöyle birinci ilmeğimiz, ikiye atlıyoruz, üçü örüyoruz. Sonunda da ikinci ilmeği örüyoruz. İlk ilmeğimizi örüp ikinci ilmeği atlıyoruz, üçüncü ilmeği örüyoruz. Çıkarttığımız ilmeğimizi biraz uzatıyoruz. Sonrasında da ikinci ilmeği örüp modelimizi tamamlıyoruz. Kenar ilmeklerimizi de ördükten sonra üçüncü modeli kurmuş oluyoruz. Arka sırasına gelip modelimizi tamamlayalım arkadaşlar. Çok kısa zamanda çok güzel bir iş çıkartıyoruz ortaya. Sadece iki sırada harika bir model çıkıyor.
Modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Evet arkadaşlar, çok basit bir modelimiz vardı. Çok güzeldi. Çok çabuk yaptık. Tamamlanmış halini şöyle bir görelim. Evet. Bakın, hemen kendini gösteren harika bir model. Büyük modelimi tekrar göstermek istiyorum. Şöyle. Bir modelimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugünlük yine bu kadar. Başka e, modellerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Videolarımızı sonuna kadar izlerseniz modellerimizi tam anlamıyla anlatmaya çalışıyorum. İnşallah anlatabiliyorumdur. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.